Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün Perşembe 1 Temmuz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hayırlı işler diliyorum, bol kazançlar diliyorum çalışanlara. Değerli arkadaşlarım, gurbetçilerim, biliyorsunuz tatil yaklaşıyor, heyecan artıyor. Konumuz devamlı Sıla yolu, yolda olan gurbetçilerimizden haberler geliyor. Değerli arkadaşlarım, dün akşam yine yepyeni sıcak bir haber bana ulaştı. Yalnız bunu videoyu size çekmek için çok geç olmuştu. Onun için bugüne aldım bu videoyu, bu konuyu. Bu konuda Orhan Yılmaz arkadaşıma Almanya'ya bol bol selamlar. Bu haberi kendisi bana şahsen gönderdi. Orhan Yılmaz arkadaşımız da kendi YouTube kanalı var. Kendi de aslında Sıla yolu videoları yapıyor. Dün bana yazdı, Murat dedi, bu sana yakışır dedi, istersen ele al dedi. Allah razı olsun. Tabii ki ben de bu açıklamayı severek size yaparım. Orhan Yılmaz arkadaşıma tekrar teşekkür ediyorum. Kendisine buradan bol bol selamlar. Arkadaşlar bakın ne oluyor, ne oluyor? İzin, tatil yaklaşıyor, heyecanımız artıyor. Onun için videolarda devamlı söylüyorum. Biliyorsunuz, beni çoktan beri takip edenler biliyor. Muhakkak belgelerinizi kontrol edin. Pasaportun tarihini kontrol edin. Ehliyetinizi yanınıza alın. Sigorta kağıtlarını kontrol edin. Tarihlerini kontrol edin. Devletler üstünde yazıyor mu, doğru mu yazıyor? Bunların hepsini tekrar gözden geçirin arkadaşlar. Yalnız biliyorum izin tatil heyecanı, insanlar yanlışlık yapıyor. Yani hatasız kul olmaz diyordu Orhan Gencebay babamız. Daha halen diyor, sağ olsun. Hata oluyor, yanlışlık oluyor. Herhangi bir belge evde unutulmuş oluyor. Bakın arkadaşlar, dün haber geldi, ne geldi? Yani inanılmaz bir olay. Ben şahsen okuyunca çok üzüldüm. Gurbetçi ailemiz 6 kişi Almanya'dan yola çıkıyor. Babası yanında, ailesi yanında, hanımı yanında, çocukları yanında, arabayı babası kullanıyor. Bakın Almanya'dan bunlar bavullarını topluyorlar, her şeyini hazırlıyorlar. Özel arabayla Türkiye'ye yola çıkıyorlar. Bakın şimdi. Her şeylerini kontrol ediyorlar. Okey diyorlar, her şeyi yanımıza aldık, yola çıkıyorlar. Almanya'dan Avusturya'ya giriyorlar, bir şey olmuyor. Bakın. Avusturya'dan Sırbistan'a giriyorlar, Macar'a giriyorlar, bir şey olmuyor. Sırbistan'a giriyorlar, kontrol yok, devam. Bak, kimse bir şey sormuyor. Olur. Herkesin başına geldi bunlar.
Gurbetçi ailemiz Bulgaristan'a giriyor. Bulgaristan arabanın ruhsatına bakıyor, bunlara bakıyor, devam et diyor. Bakın şimdi. Şeytanın işine bakın. Gurbetçi ailemiz Bulgaristan'da 20 kilo yol alıyor, pat diye polis durduruyor. Neye durduruyor? Farların yanmıyor, arabanın ruhsatını ver, ehliyetini ver. Arkadaşımızın babası kullanıyor arabayı. Şeytanın işi yok işte, bakın. Babası maalesef ehliyetini evde unutmuş mu? Unutmuş. Ne olacak şimdi? Polis diyor gidemezsiniz. Bunlar hemen Almanya ile kontak kuruyorlar. Ehliyetin resmi çekiliyor. WhatsApp'tan gönderiliyor. Bulgar polisine gösteriliyor. Bulgar polisi bunu kabul etmiyor. Arkadaşlar çok doğru bir şey. Yani polis bunu kontrol, buna bakıp da okey devam edebilirsin demeye bir kere bir hakkı yok. O zaman kendisi suç işlemiş olur. Çünkü ehliyetin orijinalini görmesi lazım. Bakın hatta Bulgaristan polisi gurbetçilerimize iyi davranmış. Yani başka ülkeler var. Hatta içeri bile atarlar. Sen ehliyetsiz devletimizde araba kullandın, yabancısın. Ehliyetin gelene kadar içeridesin. Bu iş düzelene kadar içeridesin demeye hakları var. Ne oluyor? Polis arabanın ruhsatını alıyor, plakaları söküyor. O zaman diyor, bu benzin istasyonunda bekliyorsunuz. Ehliyetinizi Almanya'dan hızlı posta ile isteyin. Ehliyetiniz bize geldiği zaman, biz ehliyeti gördüğümüz zaman yolunuza devam edin. Arabanın sahibi genç adamın oğlu yani babası kullanıyor. Adamın oğlu diyor araba benim üzerime, benim ehliyetim var, biz devam edelim. Polis hayır diyor. Bakın değerli arkadaşlar, gurbetçilerim. Şimdi bu adam, sıkıntı şu. Bu adam o devlette ehliyetsiz araba kullandı. Bu şimdi orada ispat etmesi lazım ki, ehliyetini göstermesi lazım ki polis bunu müsaade versin yoluna devam etmeye. Şimdi bakın, hatayı kim yaptı? Maalesef gurbetçimiz yaptı. Ama tabii oluyor. Oluyor gerçekten, yani böyle şeyler insanların başına geliyor. Onun için bakın değerli gurbetçilerim, arkadaşlarım, devamlı söylüyorum. Hatta bir kağıda yazın, bunu da söyledim. Not alın, neler almamız lazım yanımıza. Kontrol edin, ehliyet yanımda mı? Var. Araba ruhsatı var. Çizin onu. Şunu aldım mı? Aldım.
Şu yanımızda mı? Yanımızda. Onu kontrol ettim mi? Ettim. Arabanın 1 litre yağısı var mı? Var. Bakın değerli arkadaşlarım, hatayı biz yapıyoruz. Şimdi bu aynı olay İsviçre'de olsa, sizi durdursa, hatta sizi Untersuchungshaft, yani hapishane değil ama sizi bir odaya tıkıyorlar. Bu belli olana kadar orada siz bekliyorsunuz. Yani atabilirler. Bulgaristan polisi yine iyi davranmış. Gurbetçi ailemiz bunun üzerine Bulgaristan'da Türk konsolosluğunu arıyor. Ama gurbetçi ailemiz Alman vatandaşlığına geçtiği için Türk konsolosluğu diyor ki Alman konsolosluğuna başvur. Alman mı konsolosluğuna başvuruyorlar? Değerli arkadaşlarım, Alman konsolosluğu diyor, Türk konsolosluğu size yardım etsin. Yani o ona salıyor, o ona salıyor. Sonunda bakın arkadaşlar, 3 gün benzin istasyonunda ehliyet bekliyorlar. Daha halen bekliyorlar. Artık dün akşam ehliyetleri geldi, yola devam etti mi onun haberini almadım. Herhalde belki de bugün gelir. Bakın akşam saatlerinde gurbetçi ailesinin başına gelenlerden haberdar edilen Türk Cumhuriyet Düsseldorf Başkonsolosu gurbetçi ailesine telefonla ulaşarak durumla ilgili bilgi aldığı ve Şeker ailesinin Türk Cumhuriyeti Sofya Büyük Elçiliği ile iletişimini sağladığını öğrenildi. Şimdi bu gurbetçi ailemize öyle de böyle de yardım edilecek. Yalnız tabii ki ehliyette gelmesi lazım. Belki konsolosluk üzerinden de bir af gelip de oğlu ehliyeti yanında yola devam ettirebilirlerse o başka konu. Bu şimdi biraz politikaya, siyasete giriyor tabii ki. Bunlarla da ben uğraşmıyorum biliyorsunuz. Yalnız arkadaşlar bakın, ufacık bir şey 6 kişi 3 gün sizi benzin istasyonunda bekletiyor. Çünkü videolarımda devamlı söylüyorum. Bakın unutmadan da söyleyeyim. Abone olun. Abone olun. Böyle mühim şeyleri devamlı söylüyorum kanalımda. Abone olun. Abone olmak bedava. Herhangi bir fatura gelmiyor. Herhangi bir para ödemesi yapmıyorsunuz. Devamlı ve devamlı söylüyorum. Belgelerinize dikkat edin. Kontrol edin. Yanınıza aldığınız parayı ikiye bölün. Allah muhafaza çantanız çalınırsa Paranın hepsi gitmesin. Hatta ve hatta hatırlıyorsunuzdur kaç defa söyledim. Pasaportun, kimliğin, ehliyetin fotokopisini yapın. Arabanın bir tarafına sıkıştırın kalsın. Yani yedek kalsın. Herhangi bir şey olduğu zaman o fotokopilerle, kopilerinle başkonsolosluğundan daha da çabuk evraklarınızı çıkarabilmeniz için. Yani onun için diyorum. Değerli seyirciler, arkadaşlarım, bakın yani insan başına geliyor böyle şeyler. Bu gurbetçi ailemiz Almanya'dan çıkıyor. Bakın şeytanın işi yok. Ta Bulgaristan'a kadar gidiyor. Ehliyet kontrol edilmiyor. Kontrol edilmiyor. Belki de kontrol edildi. Oğlu kullanıyordu. O arada babası ehliyetsiz kontrol babası arabayı kullanırken polis durduruyor, kontrol ediyor. Bakın nereden nereye? Ve değerli seyirciler, ben çok Türkiye'ye gittim geldim biliyorum. Bakın biliyorum, benim şahsen başıma geldi. Ben İsviçre'den çıktım, İtalya'ya girdim, aramadılar. İtalya'dan Slovenya'ya girdim, ne pasaport sordu ne bir şey sordu. Hırvatistan'a girdim, bakın inanın bana ne bir pasaport sordu ne bir şey sordu, geç dedi. Ta Hırvatistan'dan Sırbistan'a girerken ilk sefer pasaport sordular. Şimdi düşünebiliyorsunuz mu? Orada herhangi bir şey olduğu zaman pasaportun tarihi geçmiş, bir şey eksik. Sırbistan'dan seni geri gönderir. Ne? Geri gönder. Yani yolun yarısının daha fazlasını gitmişsin, geri gönderir. Onun için aman aman diyorum, lütfen değerli gurbetçilerim, arkadaşlarım, lütfen her şeyinizi kontrol edin, liste yapın. Bilhassa gençlere, yeni gideceklere liste yapın. İzin heyecanı var, yol heyecanı var. Bir seneden, iki seneden beri gitmemişik, sevinçliyiz, uykularımız kaçıyor. Çok normal şey. Onun için böyle hatalar, yanlışlıklar oluyor. İnsan başına geliyor. Onun için dikkat edelim. Böyle hataları yapmayalım, böyle perişanlık çekmeyelim. Değerli seyirciler, gurbetçilerim, beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bakın bu videoyu arabanın içinde şimdi vaktim var. Size hazırladım. Bu akşam bir video daha gelecek. Ne gelecek? 1 Temmuz'da sınırlarda neler değişti? Kapıkule ne istiyor? İngiltere'nin durumu nasıl? Bu konu üzerine de tabii ki bir video yapacağım arkadaşlar. Bugün videolar 2 olacak. Bu Bulgaristan'daki olan olayı size anlatmak istedim. Onun için aman aman diyorum, dikkat edin diyorum. İsviçre'den hepinize bol bol selamlar. Kendinize dikkat edin. Her sefer söylediğim gibi sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.